Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız çok şükür iyiyiz, keyfimiz yerinde.
Çok hem de.
Çok yerinde. Siz sabahleyin kalktım arkadaşlar, kırk saat ne giysem diye giydim çıkarttım, giydim çıkarttım, giydim çıkarttım. Gardırobumuz daha cana gelmediği için bir türlü istediğim şeyleri kombinleyemedim, bulamadım yani.
Olsun, hayırlısı olsun Merve.
Ondan sonra en sonunda bu tişörtü bir de ve beyaz pantolon giydim.
Geli besbelli aldık ya kadarca.
<laughs> Havalar da belli olmuyor. Bir güneş, bir soğuk, bir kar.
Bizim orası rüzgarlı olduğu için.
He şey hayır. Dün müydü kız? He dün. Biz çalışırken şeyde hava güllük gülistanlıktı arkadaşlar. Bir görecektiniz var ya, ondan sonra bardaktan boşanırcasına bir yağmur yağdıydı.
Bizim burada öyleydi. Yok, yağmur yağmadı.
Buraya yağmadı mı?
Yok.
Oha!
Vallahi.
Şaka gibi.
İşte akşam bir iki ataladı. Siz de evdeydiniz ya.
Bardaktan boşanırcasına arkadaşlar öyle bir yağdı ki e, iki dakika falan anca sürmüştür.
Yok ya, yok. Aa.
Ay vallahi.
Siz eve gelince bir iki ataladı ya, o işte.
He. Ee, şeyi tabii masamızı da balkona çıkarttık, artık balkonda yiyip içiyor arkadaşlar.
He.
Oh, bir keyifli oluyor, bir keyifli oluyor ki. Mis mis. Değil mi? Arkadaşlar bir avuç erik toplayıverdim. <laughs> Yolda giderken.
Erik delisi.
Evet.
<laughs>
Ay çok seviyorum ben bu erikleri. Baksanıza bayağı kocaman olmuş. Hele de böyle erikleri daha çok seviyorum. Şimdi yiy.
İçinin şeyini yeme.
Aa.
Onlar daha sertleşmemiştir. Acı gelir.
Hmm, mis gibi.
Ha, ha.
Ha? Arkadaşlar demin nasıl bağırdı?
Biz açana kadar kapattı, sustu.
He kız. Yerim seni ne kadar tatlı.
Bunu sen bir kere daha çekmiştin biliyor musun?
He, öyle bir bağırdı ki arkadaşlar.
Kaplumbağa da var orada.
Aa evet.
Merve bu tarafa doğru geliyor.
Ay çok tatlılar.
He, hadi bir daha bağır hadi.
He kız nasıl bağırdı öyle he mi?
Ha,
Ha.
ay yerim senin o kuyruğunu be.
Ay ay şuna bak.
Kuyruğu mu kanadı mı neyi? Ay ne güzel maşallah.
Maşallah kırk bin kere sana.
Maşallah subhanallah. Yerim ben seni. Hadi bir daha bağır.
Yok.
Kalk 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 diye. He mi?
He kız nasıl bağırdı öyle?
He. Kurban olduğum Rabbim ne güzel şeyler yaratıyor ya.
Allah özene bezene yaratmış ya.
Ha, bak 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 Merve bak. Gördün mü?
Ha.
Kurban olduğum Rabbim. Gitti. Kaplumbağa da peşine gidiyor.
He he. Kız bunlar ne kadar tatlılar böyle arkadaşlar ya.
Yerim ben seni ya. He ya.
Ay şu şey neydi? Tavus kuşu.
Hey ya maşallah.
Nasıl bağırdı öyle? Merve de anlayıp dinlemeye çalıştı.
He ben de nerede ki?
Kız hemen videoyu
He ne? Dedim ki arıyorum nereden geliyor bu ses diyor. <laughs> Kameramı açana kadar susuverdi.
He.
Şaşırdım yani. Ay ne kadar maşallah ne kadar güzel kız. Bu kızlar kekler indirime girmiş. Magma indirime girmiş. İki tane alalım da yiyelim. Haksız mıyım kızlar? Yiyelim kız yiyelim. <laughs> Bakın Hindistan cevizi barlar da indirime girmiş. Anam bunlar da indirime girmiş. Bunlar abur cubur da indirime mi girmiş?
Her şey indirime girmiş var ya.
Ne yapmış kız?
Bence de.
<laughs> Vallahi ha. İnanmıyorum. İndirime girmiş.
Hı, ne kadar?
Yok yüz elli dokuz lira. Herhalde bu iki Nisan'a kadar.
He.
Yok. Tüh param alaydım.
Nisan'dayız ya zaten. Mayıs'a kadar.
Mayıs'a kadardır o zaman. Öyledir muhakkak.
Neyse.
Bugün sonmuş arkadaşlar. O yüzden bir tane alıvereceğim kız. Bugün de son günümüş kız. Çok can alamadım hem de şeyi.
Ha? He.
Aa, bir tanecik alıverdim. <laughs> He, yarın para alıvereceğim. Param yok o kadar. Yoksa üç beş tane alırdım arkadaşlar. Keki vereceğim şimdi.
Bak bayağı değil.
Değil tabii.
Biz yerken, biz yerken utanıyor onlar.
Migros'takiler bayağı. Hmm. Hmm. Çok güzel. Kızlar dışarı çıkarım da Roma'nın dondurmasından yemeden durur muyum da? Acayip güzel. Ay bu sefer de daha bir çok koymuşlar kız.
Ya.
Vallahi. Hem bu sefer daha bir çok koydu hem. Geçiverek hemen karşıya da afiyetle yiyiverelim kız.
Bekle. Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar dondurma var ya harikaydı kız. Vallahi. Miksarlılar. Koşun koşun alın kız. Koşun koşun alın. Ucuz hem de İstanbul'daki gibi pahalı da değil.
Dondurma mı?
He, değil mi kız?
He.
Yine orta boy aldım ama bu sefer dondurma daha fazlaydı. Daha çok hoşuma gitti kız.
Ne güzel bakıyor bak bak.
Arkadaşlar şunlara bakın kız.
Ne güzel bakıyor şuna bak Merve ya.
Ağzını yerim. Geçmeye de şey yapıyorum. Ne güzel güzel oturmuşlar kız.
He şurada şurada şeyle korkutmadan.
Vallahi. Şu gördüğünüz vatandaş var ya arkadaşlar, az kalsın kuşu ezeceğiydi.
He. Ya.
Biz kımramasınlar uçmasınlar diye kenardan gidiyor. Görüyorsun değil mi işte? Şaka gibi ya.
Neyse bir şey demek istemiyor.
Ben de demek istemiyorum. Arkadaşlar soğanımızı da alıverdik. Ee, S S Beldir dedim değil mi?
He.
Evet, tarım kredi yok kız, ne S S Beldir. O T yukarı kal <laughs> yukarıda kalıverdi.
He, tarım kredi.
Tarım Kredi Kooperatifinden alıverdik arkadaşlar.
He.
Patates alacaktık ama anacığımın hoşuna gitmedi. E, ona eline alayım bırakayım, ona eline bırakayım.
Şey ya, böbrek çimlenmiş.
<laughs> Niktaş'ın patatesine alışkın ya anacığım.
Yani.
<laughs> Ay ay. Aa, hakikaten o cipsiden. Sen de seviyordun bundan.
Evet.
Yeniden gelmiş bak, gördün mü?
Ne kadar acaba?
Ne kadar
Star Crack.
bilemedim. Bir tane bundan alıverdik. Fiyatı on altı buçuk T L'ymiş arkadaşlar.
Evet. Kalabalık mı?
Sen de mi direkt? Plastik miymiş kız?
Ha, he.
Ha, plastik de işe yaramaz. Evet, yine ne gördün acaba ana? Neymiş o? Ha, standlı şey herhalde.
E hani onun ayağının bir tarafı. Tut kız şunu tut tabii.
Bakayım. Bak bakalım.
Ha, bunu ben görmüştüm.
Görmüş müydün?
Evet. Almış.
Kalbim kırılmış diye. <laughs> İlahi tombiş. Ah. Aha, şunu denemiştik biz. Çok hoşumuza gitti arkadaşlar.
He. Evet.
Ha, şunu pizza krakerden alalım mı? Bu güzel oluyor.
Hmm.
Çubuk krakerden de alalım mı? Baharatlısından.
Bu mu?
Hayır, baharatlı. Yeşil paket. Evet. Bir tane bundan aldık. Evet.
Ne zamana kadar acaba bunun indirimi?
Aslında yirmi ikisi miydi, yirmi üçü müydü, neydi? Bugün son dedi ama bilemedim.
Sorar kız. Bugün ayın kaçı?
yirmi biri herhalde.
He, yarın yirmi ikisi.
Lor peyniri de aldım arkadaşlar. ellinci yıla geldik arkadaşlar. Nasıl geldik ama? Neredesin kız?
Buradayım kız.
Topallaya topallaya geldim vallahi. Bacağım acıyor niyeyse.
Bugün ben şey değilim ama sen toparlıyorsun.
Maşallah olsun, sende bir şey olmasın Tombiş ana.
Sende de olmasın canım, Allah Allah.
<laughs> Niyeyse ben bugün şu bacağım bir topallıyor arkadaşlar.
Ya.
Çok acıyor kız. Evet. Burada varmış arkadaşlar. Hem de bayağı bir tane alayım kız. Kızlar, Briliciğimiz yine tahsit tahsit getiriverdi. Dedim ki balkona çıkak. Güneş vardı anca kayboluverdi. O kadar güzel, o kadar keyifli ki.
Ha.
Dedim balkonda gösterivereyim dedim. En sevdiğim leblebi. Çok seviyorum. Yarın iş yerine
Sen de göstereyim mi? Hı. Bunun gözü kızarmış.
ha, güneş gördü ya ondan. Güneş var diye. Ondan sonra iki dakika sonra burası çok soğuk diye. <laughs> Evet. Bundan aldım arkadaşlar. Ondan sonra canım şu cipsiden alıverdim. Bakın. Yine gelmiş. Her zaman olmuyor. <gasps> Sucuk kız sucuk.
He ya, indirime girmiş ama.
Benim sucuk. yüz elli dokuz T L'ye düşmüş arkadaşlar.
Yarın akşam gidin bakın Merve.
He, hala indirimdeyse alırım. Yoksa şansımıza küs.
Hı hı.
Ondan sonra çubuk kraker aldım. Baharatlı kraker.
Şöyle pizza kraker aldım. Arkadaşlar çok güzel oluyor bunlar. Lor peyniri aldım. Böyle paketli. İnşallah kötü etmeden hemencecik yeriz. Ondan sonra bir de soğan.
Soğan aldık.
Soğan aldık. Soğan düzgün patates bulamadık. Bu kadarcık alışverişimiz arkadaşlar. Şimdilik bir sıcak çikolata yapıverelim. Yanına da ıvır zıvır koyuverelim. Ondan sonra bir keyif yapak. Haksız mıyım?
Akşam sefası.
Akşam olmadı. Akşam da farklı bir <laughs>
Ya, akşam oldu. Akşamdan tabii farklı bir şey çay may bir şey içeriz.
Ee, ay çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Bayılıyorum ben bu balona ya. Gerçekten bir de bir hayırlısıyla şuraya güzel bir şöyle şey alsam var ya, burası daha da güzel oluverecek.
Ha,
Vallahi. Bilmiyorum da of. Bir rahatlatıyor ki bu balkon beni. Anlatamam sizlere. Hadi kalkayım da şu sıcak çikolatamı yapıvereyim.
açtım.
Açtım mı? Sıcak çikolatamı yaptım arkadaşlar. İçine de en sevdiğim <laughs> kurabiyeden atıverdim tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Oha. Ha?
Hmm.
Bir böyle böyle et bakayım. <laughs>
Çok güzel. Bir tane daha yiyeyim. Yoksa
Yoksa ne?
çok kötü şeyler olacak. <laughs> Şey, birazcık sütü az ısıtmışım da üstüne soğuk süt ekledim arkadaşlar. Çabuk yumuşamıyor benimkisi.
Hmm.
Şimdi bunu bir güzel içeceğim. Ondan sonra bir şey almıştım arkadaşlar. Hmm, bebe bisküvisi. Ta evet tatlı yapacağım bundan da.
Cici bebe.
Aşağıda nişastam bitmiş. Hemen aşağıya iniverdim. Nişasta bakıvereceğim. Vallahi tatlı mı yapacaktım? Bir baktım iki kaşık nişasta var. Üç kaşık yok. Değil mi kız?
Hı?
İki kaşık var. Üçüncü kaşık yok. Nişasta bakıverecek.
He.
<laughs> Arkadaşlar A yüz birde de yedi buçuk T L'ye düşmüş. Aa, bu da altı buçuk T L'ye düşmüş. Gördünüz mü? Niye bunların limonlusu yok? Üstünden diyorsun.
Bunlardan.
He, içine buz doldur diye tekstile götür diye.
Evet. Dolaba koy. Sabahleyin de içine buz doldur.
Hmm.
Götür.
iki yüz elli T L mi? Yok, kaç T L? Evet.
altı yüz elli dokuz.
Buğday nişastası aldım arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, tatlımı yapmaya başlayayım arkadaşlar. Yumurtanın sarısını ayıracağım. Uş, parmağım acıdı.
Ana nasıl oldun ki kız sen?
Ne? Ne oldu ki? Nasıl oldu ki? E, tamam.
Aha, ha, gördün mü?
Aha.
Neyse ki şey, hemen şunu da ayırayım. Ha. Ay.
Hemen dök içine. Hı.
Evet, hemen döktüm içine.
Tamam.
Hı. Şunları çöpe dökeyim hemen. Elime de bir su çalayım hemen. İkini. Şunu da bir kenara bırakayım şöyle. Kullanırız bunu. Şimdik şekerimi koyayım. Bir bardaktan iki bardak az arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir karıştırayım yumurtayla şekeri. Üzerine süt koyayım. Hatta şeyi koyayım önce. Nişasta. Üç kaşık nişasta. Bir, iki, bir de şundan bir kaşık daha alayım. Bir kaşık daha. Benim.
Hı.
Kız bunun rengiyle onun rengi bir tutmadı. Ne oldu?
Olsun. Nişasta o da nişasta, o da nişasta Merve.
Onu da koyayım. Üç kaşık. Bir,
O da bitince onu bir yıkayak da yeniden doldurak.
iki, üç. Üç kaşık da unumu koydum mu? Koydum.
Şimdi sütünü mü?
He, şimdi sütü boşaltayım.
Ne kadar?
Bir litreden bir bardak az. Şey yaptık ya.
He.
Ha. Hem açmış bulunduğumuz sütü de bitirmiş olduk.
He, harcamış oldu.
Şöyle güzel bir karıştırayım önce bir arkadaşlar. Hoş çırpıcım olaydı.
Yok mu ki çırpıcı var ya? Merve.
Ya bulaşık etmek istemedim goya.
Ya al da yap ya. Hemencez yap da bırak şuraya.
<laughs> Baksanıza arkadaşlar.
He. Görünüyor.
Göründü mü?
Hı hı.
Yumurtanın sarısı şey olmuş.
Hemen üstte. Üst çekmecede.
Yoksa çırpıcım burada.
He.
Bunu olan daha basit oluyor. Hemen şık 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 şık. Bunu iyice bir kaynattıktan sonra içine paket yağ koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir de krema korum ya da krem şanti, ikisi de var. Hangisini son kullanma tarihi önceyse ona atıveririm içerisine.
He. Hı hı.
Ondan sonra da
Ben iyi.
bakın bebe bisküvilerimi içine atacağım. Borcamıma böyle güzel döşeyeceğim. Üstüne de bir de çikolata sos yapacağım. Oh, yeme de yanında yat. Daha ne olsun kız.
He.
Evet arkadaşlar, tatlımın geri kalanını balkonda yapıveriyorum. Nasıl olsa fiş de var burada.
He.
Biraz soğuması lazım çünkü bunu. İçine yağı attık arkadaşlar.
Hı hı.
Eridi. İpi böyle çırpıcıyla çırpayım. Bayağıdır da balkondaydı bu doğal olarak. Hemen kremamı, ilk soğukluğu çıktı. Keseyim, içine dökeyim. Bir de onu onunla karıştırayım. Ondan sonra da içine bebe
Şeyi içine kaçırmayasın. Kağıdı.
hiç belli olmaz vermişim. Yapar mıyım? Yaparım vallahi. Heh. Şunu ona hemen. Hı. Hı.
Aa, ne oldu? Pil azaldı diye. Merve.
Kapat. Biraz altı dersi kapat. Tuşuna basacağım.
Ben ne bileyim senin telefonun huyunu.
<gasps> Lakin akı. Neyse bunu bir çırpayım da ondan sonra tekrar devam edelim arkadaşlar.
Entrika bir telefonun var ana.
Çünkü telefonumun şarjı ha kapandım ha kapanacak diyor. Karnım aç karnım aç diyor.
He. <laughs> Ben de diyorum ki geçen de duydum. Bu telefon ne diye böyle diyorum. Meğersem şarjı bitince öyle diyormuş.
He. He. Karnım doymaya başladı diye.
He.
Şarja takınca.
Hı hı.
Yeterince sıyırdığımı düşünüyorum.
Tamam.
Heh, ziyan olmasın ayol. Şimdi bunu bir güzel çırpayım. Oh! Baksanıza iyice bir homojen kıvamı alsın.
Pastacı kremam çok güzel oldu. Baksanıza. Gerçekten. Acayip güzel oldu. Şimdi içerisine bir paket bebe bisküvisini aktarıvereceğim.
Çok gelmez mi?
Gelmez, az bile gelir.
Ha, ya.
Tabii. Şimdi bunları bir güzel karıştırayım. Hmm. Bak az bile geldi. Gördün mü?
Yok yok, ecuk de şeyli olsun Merve. Kremalı olsun.
Hmm.
Sırf bisküvi şeyi olmasın. O şimdi onun sıcağını emerse katılaşır.
Çok sıcak değil ya.
Kremasını emerse.
Hı. Şimdi bunu da şunun içine aktarıvereyim. Ay tutamıyorum.
Dur.
Hmm. Amanı. Kız çok güzel olmuş krema. Şunun içine aktarayım. Hemen şunu da bir güzel.
Tutabilecek mi?
Hı hı. İlk defa çikolata sosunun dibini yakmadan pişirdim.
He.
Nasıl becerdim ben de bilmiyorum.
Her zaman yakıyordun.
He. Ha. Üf, arkadaşlar.
Güzel olacak.
Evet, bu bir gün sonra yenecek tabii. Bunun tadımını yarın akşam işten gelince yapıveririz hep beraber.
Hı hı. Buzluğa koruz. Şey ne buzluğu be?
Ne buzluğu kız.
Buzdolabına. <laughs> Yine Merve.
Dolaba koruz. Ha.
Heh, tamam. Hı.
Bakayım. Hmm. Çok güzel. Şimdi ne yapalım? Bunu dolaba atalım. Sonra bunların dibini bir sıyıralım. <laughs> Sizlere de artık burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.